Diğer partilerde bu tarz siyaset yapan ziyadesiyle kişi vardır. Ve milletimizin de onları nerede tuttuğu ortadadır. Bunun için hemen yarından tezi yok. Yeni bir gönül seferberliği başlatıyoruz. Sokağa çıkma kısıtlaması günlerinde telefonla ulaşarak, çarşambadan itibaren de bizzat sahaya inerek milletimize gidecek, kendimizi anlatacak, onun da derdini dinleyeceğiz. 29 Mayıs İstanbul'un fethi gibi önemli yıl dönümlerini, bu çalışmaları daha üst seviyelere çıkarmanın vesilesi olarak görmeliyiz. Bu arada 27 Mayıs var. Ve 27 Mayıs'ta da bu yıl evet Yaslı Adayı Demokrasi ve Özgürlükler Adası olarak açıyoruz. Ve öncelikle 27'sinde dar kapsamlı bir açılış töreni yapacağız. Ondan sonra inanıyorum ki başta teşkilatımız olmak üzere burayı ziyaret etmek suretiyle orada yapmış olduğumuz yatırımı, mimari çalışmayı yerinde görerek inanıyorum ki bu ülkede demokrasiye kimin sahip çıktığını, özgürlüklere, haklara kimin sahip çıktığını bizzat yerinde görmeliyiz. Bunun için İstanbul İl Teşkilatımızın üzerindeki görev yüklü. Hiç gecikmeden açılışını yaptıktan sonra teşkilatımız bence Demokrasi ve Özgürlükler Adası'na gitmeli. Orada yaptığımız tüm çalışmaları, mimari çalışmaları olsun, diğer düzenlemeleri olsun yerinde görmeli. Ve bunu da tüm İstanbul'a değil, tüm ülkemize, yurt dışında olanlar varsa onlara da anlatmalı. Ve bu duygularla bir kez daha Ramazan bayramınızı tebrik ediyor. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.